Bu videoda yanımda kız olsaydı izlerdiniz değil mi? Bu videoda yanımda kız olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama yanımda Abdülkadir var. Yenişehir'de tur atmaya çıktım. Bakalım kimlerle karşılaşacağız. Yine Abdülkadir çıktı karşımıza.
Beni de beğenin. Bu canlı yayın değil de.
Evet.
Ben de değilim ki. <laughs> Çekiyorsun değil mi?
<laughs> Motor iyiymiş ya.
Motor iyi.
Şey değil mi o? Chopper.
Vallahi ben motorlar hakkında bir bilgim yok. <laughs> Oradan tuttum daha iyi abi çünkü.
Hasta olacaksın ya. Manyak mısın ya?
<laughs> Şimdi o değil, şeyler göremiyor bunu. İzleyen arkadaşlar gö- göremediği için.
Görmeyin yani zaten yani. Yazık, hasta olacak.
Derler ya belden üşütme. Değil mi? Öyle bir şey vardı galiba.
Evet. Aynen öyle.
Neyse sıcak yere girdiği için sorun yok galiba onun kendisi için. Sen sakalı kessen kanalda tekrar bir video açsan herhalde kanala çöktü sanarlar. Başka birisi ele geçirir anlamında.
Evet. Koronavirüsüyle birlikteyim. Mahsur kaldık. Virüsten korkan Burak plastik bardakla içiyor.
Kaşığı da atmayaymış kaşık. Hiç şekerli içmiyor muyum?
Neden?
Şekersiz içiyorum. Kaşığa da gerek yok.
O ne?
Kapat da simit yiyeceğim.
Şimdi bu koronavirüsüyle ilgili en tuhaf haber Türkiye'de e, şeyden geldi, Adapazarı'ndan geldi. Bir tane sağlık memuru diyor ki koronavirüsün diyor ilacını bulmuşlar diyor. Neyi diyor diğer arkadaşlarına? Onlar da diyor ki kaçak alkol içelim diye. Gidiyorlar kaçak alkol alıp içiyorlar, ölüyorlar. Sıkıntı orada yani.
Kökten çözüm işte.
Yakalanmadan önce.
İki gündür öyle bir deterjan satışı var ki böyle patladı. Firmaların elinde yok yani. Virüs çıkmasın pislikten öleceğiz zaten.
<laughs>
Virüs çıkmasın pislikten kesin ölüyor.
İnşallah korona buraya gelmez. Sence?
Burada şu anda. O Kadir, ne haber? Nasılsın? Sen gitmiyor musun memlekete? İkinci koronavirüsüyle de beraberim. Nasıl kurtulacağız bilmiyoruz. Korona?
Ben de fotoğraf çekiyorsun zannettim ya. Abi video mu çekiyorsun? Haberimiz yok bir şey de çeksen.
Ayaktan al o zaman abi. Ayakkabılar.
Ayaktan mı alalım? Dur ayaktan alalım.
Şu an görünüyor muyum ben?
Ayakları al demedin mi sen?
Pencereye tak dedi. Anası çıktı, kızım evde yok dedi. vay vay.
Tamam, üstüme gelme.
He?
Bizleri, bizleri nereye bekliyorsun?
Çamlıca Sohbet Çay Evi'ne.
Tamamdır.
Koronasız bir hayat için Çamlıca Sohbet Çay Evi.
Açar mısınız? Açar mısınız? Son, son günde gerçekleşen olaylar hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Korona. Korona ile ilgili mi?
Ne olursa olsun.
Muhabirleri alabilir miyiz? Yusuf Bey.
O da içilir de.
Yusuf Bey.